Herkese selam. Bugün yine ikinci dereceden denklemler soru çözümleri yapıyoruz. ÖSYM tarzına en uygun soruları çözüyoruz arkadaşlar. Ee, birinci soruyla başlayalım. İlk sorumuz üç tane ikinci dereceden denklem verilmiş. Tam kare şeklinde verilmiş. Bunların diskriminantlarını vermiş ve bunlar arasındaki bağlantıyı sormuş. Arkadaşlar bu denklemleri tam kare açılımlarını yapmamız gerekiyor. İlk önce birinci denklemin tam kare açılımını yapacağız. Yani şurayı açacağız arkadaşlar. E, tam kare açılımında birincinin birinci sayı ve ikinci sayı neydi? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani iki çarpı x çarpı iki bin on sekiz yazabiliriz. E, ve ikincinin karesi, eksi iki bin on sekizin karesi artı iki bin on sekizin karesi diyebiliriz. E, yediyi diğer tarafa atalım ve sıfıra eşitleyelim. Denklemi bu şekilde güzel bir şekilde yazmış oluyoruz. İkinci denkleme bakalım arkadaşlar. Tam kare açılımını yapalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dersek iki çarpı x çarpı iki bin on dokuz olur. Artı iki bin on dokuzun karesi eksi yedi eşittir sıfır yazabiliriz. Üçüncü denklemi de güzel bir şekilde yazalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı diyebiliriz arkadaşlar. Ve ikincinin karesini yapacağım. iki bin yirminin karesi eksi yedi eşittir sıfır. Denklemlerin deltasını bulmayı biliyoruz. Delta'nın formülünü hatırlayalım. Delta eşittir b kare eksi dört çarpı a çarpı c'den bulunuyor. Biz biliyoruz ki a sayısı x karenin katsayısı yani bir. üç denklemde a sayısı bire eşit. B sayısı x'in katsayısına eşit. Bakın b sayısı şuradaki x'in katsayısı yani eksi iki çarpı iki bin on sekiz. Yapalım arkadaşlar. Birinci denklem için delta biri bulmaya çalışalım. Şurada bulalım. Delta bir yani diskriminant b kare birinci denklemin b'si eksi iki çarpı iki bin on sekiz karesini alırsak ikinin karesi dört, iki bin on sekizin karesi geldi. B kare eksi dört çarpı a'sı zaten bir, c'si denklemin dikkat ederseniz x'i bulundurmayan terim yani şurası. Bunu da e, iki bin on sekizin karesi eksi yedi diye yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde yazabiliriz. Devam edelim, düzenleyelim burayı. E, dört çarpı iki bin on sekizin karesi geliyor. Eksi dördü dağıtıyoruz arkadaşlar. dört çarpı iki bin on sekizin karesi. Eksi dört ile artı yediyi çarparsak dört kere yedi yirmi sekiz yapıyor. Birinci denklemden dikkat ederseniz şunlar birbirini götürüyor ve yirmi sekiz geliyor. Yani delta birimiz bizim yirmi sekize eşit geldi sevgili arkadaşlar. İkinci denklemin deltasını bulalım. Diskriminant iki diyorum. Formülü uyguluyorum. B'si eksi iki çarpı iki bin on dokuz karesini alırsak dört çarpı iki bin on dokuzun karesi. Eksi ikinin karesini dört olarak yazdım. iki bin on dokuzun karesini de bu şekilde yazdım. Eksi dört çarpı a'sı bir. C'si de arkadaşlar dikkat ederseniz şuradaki ifade parantezi alıp iki bin on dokuzun karesi eksi yedi yazabiliriz. Burada düzenlersek dört çarpı iki bin on dokuzun karesi eksi dört çarpı iki bin on dokuzun karesi artı yirmi sekiz geliyor arkadaşlar. Bakın bunlar birbirini götürüyor ve buradan da delta iki yani diskriminantı yine yirmi sekiz buluyoruz. Aynı şekilde bu denklemin de diskriminantını hesapladığımızda aynı yöntemi kullanırsak delta üçün yani diskriminant üçün de yirmi sekiz geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradan cevabımız E seçeneği olarak işaretleyip ikinci soruya geçebiliriz. Arkadaşlar ikinci soruda aşağıda bir problemin bir parçası ile bu problemin çözümü verilmiştir diye başlamış. Probleme bakıyoruz. M elemanıdır reel sayı olmak üzere iki tane denklem verilmiş. Denklemlerin nokta nokta kaçtır? Şimdi buna göre çözüme bakmadan buna göre problemin boş bırakılan parçası aşağıdakilerinden hangisidir? Bakın arkadaşlar çözümde ne, yap ne yapılmış ona bakalım. Ee, birinci denklemle ikinci denklem eşitlenmiş ve bir tane kök bulunmuş. X iki kökü bulunmuş. Bakın arkadaşlar e, ve denklemin kökler toplamı hesaplanmış. Birinci denklemin. İkinci denklemin kökler çarpımı hesaplanmış. Ee, x iki biliniyor artık ve x iki yerine iki eksi m yazarak üçe eşitlenmiş burada. x biri de bulmuş. Yani köklerini bulmaya çalışmış. Daha sonra m artı bir birinci kök, iki eksi m ikinci kök. Bunların kökler çarpımı iki. Onu da şuradan yazmış. Kökler çarpımı iki bu şekilde yazmış ve buradan dikkat ederseniz biz burayı şu şekilde ayırabiliriz. E, m parantezini alırsam m eksi bir gelecektir ve sıfır. Buradan m eşittir sıfır geliyor. Buradan m eşittir bir geliyor. Dikkat ederseniz istenen bir, yani sıfır ile biri toplamış arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla cevabımıza bakalım ne olacaktır? Ee, bakarsak birer kökü ortak olduğuna göre biz denklemleri ne zaman eşitliyoruz? Birer kökü ortak olduğunda m'nin alabileceği değerler toplamını sormuş. Dolayısıyla m'nin alabileceği değerler toplamını C seçeneğinde görüyoruz. Birer kökü ortak olduğuna göre eşitleme yaptık ve m'nin değerlerini bulduk. Sonra m'nin değerleri bulunan m değerleri sıfır ve bir toplandı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıda verilen denklemlerden hangisinin çözüm kümesi denkleminin çözüm kümesi ile aynıdır? Arkadaşlar denklemi şöyle bir aşağıya yazalım. X kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır olarak verilmiş. Bakalım arkadaşlar bununla aşağıdakilerinden hangisinin çözüm kümesi aynıdır? Ben bakıyorum arkadaşlar, burada tam kare ifade yapabilir miyim bu ifadeyi? Bakın e, mutlak değerli bir ifade e, var. Tam kare yapabilir miyiz? Bakalım. X kare eksi dört x artı dört olsaydı tam kare olacaktı. Artı dört yapabilmem için ben buraya ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Artı bir var. Ben bu denklemin sol tarafına üç eklemem gerekiyor. Dolayısıyla sağ tarafına da üç ekleyebiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Yani sol tarafa üç ekledik, sağ tarafa üç ekledik. Dolayısıyla bakın arkadaşlar ne oldu? X kare eksi dört x artı dört eşittir üç oldu. Buradan şu ifadeyi tam kare e, olarak yazalım. Yani x e, köklerini bulalım yani. X, x, iki, iki. Eksi eksi yaparsak arkadaşlar kökler çarpımı dört, kökler toplamı eksi dört geliyor. Yani burası aslında x eksi ikinin karesi eşittir üç geldi arkadaşlar. E, buradan karekök olarak yani karesini e, alınmış bir ifadenin karekökünü yaparsak Burada x eksi ikiye ulaşabiliriz. Burada dikkat ederseniz kökün derecesi iki olduğunda, kökün içerisi çift olduğunda dışarıya aynen çıkmıyor. Mutlak değer alarak çıkartıyoruz. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eşittir kök üç cevabına ulaşmış oluyoruz. Ve görüyoruz ki E seçeneğimiz doğru cevap olarak geliyor. Dördüncü soruya geçebiliriz. M, N ve P sıfırdan ve birbirinden farklı üç gerçel sayıdır. E, M'ye ve N'ye ve P'ye bağlı bir denklem var. İkinci dereceden aynı şekilde denklemlerinin bir kökü ortak olduğuna göre arkadaşlar iki denklemin ortak kökü varsa bu ortak kökü denklemleri eşitleyerek bulabiliriz. Bunu yapmaya hakkım var arkadaşlar. Dolayısıyla ben o kökü bulmak istiyorum. Yani denklemleri birbirine eşitlemem gerekiyor. Denklemleri birbirine eşitleyelim. Daha sonra bakın şuradan şu ifadeyle bu ifade eşitliğin her iki tarafında olduğu için bunlar sadeleşecektir. Ee, arkadaşlar şurası n olacak. iki n e, x artı p. Yazalım. iki n x artı p eşittir iki p x artı n yapıyor arkadaşlar. Burada e, x'li terimleri bir tarafta toplayalım. P'yi bu tarafa atalım. iki p x'i bu tarafa atarsak iki n x eksi iki p x eşittir n x, n eksi p gelecektir arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz ortak terimler var. Burada iki x ortak, burada da iki x ortak. O zaman ben iki x ortak çarpan parantezini aldığımda birinciden n gelecek arkadaşlar. İkinciden de p gelecektir ve bu da n eksi p'ye eşittir. Güzel. Bu n eksi p'yi bu artık bu tarafa gönderdiğimde bakın ne olacak? iki x parantezinde n eksi p eksi n eksi p. Bunu paranteze alalım. E, dolayısıyla eksiyi dağıtacağız daha sonra. Eşittir sıfır diyebiliriz arkadaşlar. Bakın bu şekilde n eksi p parantezini alabiliriz. N eksi p parantezinde birinciden iki x gelecektir. İkinciden de eksi bir gelecektir ve sıfıra eşit gelecektir. Arkadaşlar e, m, n ve p sıfırdan ve birbirinden farklı olduğu için n ve p birbirinden farklı olduğundan bu ifade kesinlikle sıfırdan farklıdır. İkisi aynı olmadığı için sıfırdan farklı. Dolayısıyla burayı sıfır yapan değer burayı sıfır yapar. Burası sıfıra eşit. Dolayısıyla iki x eşittir bir derim. sıfır eşitleyerek x eşittir bir bölü iki bulabiliriz arkadaşlar. Yani denklemlerin bir kökü ortaksa o kök bir bölü ikidir. Dolayısıyla x gördüğüm yere bir bölü iki yazarak şu ifadeye ulaşmaya çalışayım. Ee, x gördüğümüz yere bir bölü iki yazacağız. Herhangi bir tanesini de yazabiliriz. Sol taraftaki denklemde x yerine bir bölü iki yazalım. Bakalım ne olacak? M çarpı bir bölü ikinin karesi artı iki çarpı n çarpı bir bölü iki artı p eşittir sıfır. Buradan güzel bir şeyler gelecek arkadaşlar. Bakın burası bir bölü dört geliyor. M ile çarparsak aslında m bölü dört geliyor. Artı şu iki ile şu ikiyi sadeleştir. N geldi. Buradan da artı P geldi. Eşittir sıfır geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın aslında bizden bunu istiyoruz zaten.
Cevabımızı da sıfır olarak bulmuş oluyoruz. C seçeneğini işaretleyelim ve beşinci sorumuza geçelim. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. İkinci dereceden bir denklemin e, en genel hali. E, kökler bir bölü sinüs alfa ve bir bölü kosinüs alfa olarak verilmiş. Buna göre A B C arasındaki ilişki aşağıdakilerinden hangisidir? Şimdi arkadaşlar kökler toplamını bir yazmaya çalışalım. E, kökleri bir bölü sinüs alfa olduğu için bir bölü sinüs alfa ile bir bölü kosinüs alfayı toplarsam kökler toplamı olur ve kökler toplamının formülü de eksi b bölü a'dır. Zaten ikinci dereceden denklemin en genel hali verilmiş. Eksi b bölü a buradan geliyor kökler toplamı. Kökler çarpımını bulalım arkadaşlar. bir bölü sinüs alfa ile bir bölü kosinüs alfayı çarpacağım ve kökler çarpımının da c bölü a olduğunu denklemden yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya kadar geldikten sonra sinüs ve kosinüs bağlantılarından A B C'ye geçebilmem gerekiyor. Arkadaşlar bakalım şimdi. Şu kökler toplamından yola çıkalım. Kökler toplamında payda eşitleyelim arkadaşlar. Yani bir bölü sinüs alfa ile kosinüs alfayı genişletirsem ben payda genişletmiş olurum. bir bölü kosinüs alfa ile da sinüs alfayı genişletelim. Payda eşitleyelim. Bu da eksi b bölü a'ya eşittir. Buradan payda eşitlersek arkadaşlar üst tarafta kosinüs alfa artı sinüs alfa bölü e, sinüs alfa çarpı kosinüs alfa gelecektir. Payda eşittir eksi b bölü a olacaktır sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada bir bölü sinüs alfa ile bir bölü kosinüs alfa c bölü a'ya eşit. Bunu ben şöyle yazabilirim aslında. Nedir bu? Şu şekilde yazılabilir. bir bölü ortak payda, yani e, paylar çarpılıyor bir, paydalar çarpılıyor. Sinüs alfa çarpı kosinüs alfa eşittir c bölü a. Arkadaşlar bunu burada getirip yerine yazabilirim. Yani aslında şu ifade şuna eşittir. Ee, kosinüs alfa artı sinüs alfa çarpı bir bölü sinüs alfa çarpı kosinüs alfa eşittir eksi b bölü a. Arkadaşlar burada bir bölü sinüs alfa çarpı kosinüs alfaya c bölü a diyebiliriz şuraya. Buraya c bölü a diyelim. Yani kosinüs alfa artı sinüs alfa e, artık buna c bölü a diyebiliriz. Çarpı c bölü a, şunu paranteze alalım, e, eşittir eksi b bölü a diyebiliriz. Biraz alt tarafa geçelim şöyle. Devam edelim. Burada arkadaşlar e, her iki taraftaki a'lar sadeleşir. Payda kısmında bulunanlar ve her ikisini de c'ye bölersem ben ne gelecektir bakın. Kosinüs alfa artı sinüs alfa eşittir. Her tarafı c'ye bölüyorum. Bakın burayı da c'ye bölüyorum. Burayı da c'ye bölüyorum. Bunlar sadeleşir. Eksi b bölü c gelecektir sevgili arkadaşlar. Eksi b bölü c. Şimdi buraya kadar geldikten sonra e, her iki tarafın karesini almak istiyorum. Bunun da karesini alalım.
Eksi b bölü c'nin de karesini alarak yola devam edelim. Yapalım arkadaşlar şurada. Birinci ifadenin karesi kosinüs kare alfa. E, ikincinin karesini alalım. Sinüs kare alfa artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katının geldiğini biliyoruz. Eşittir. Karesini alırsak b kare bölü c kare olacaktır. Negatif ifadeden kurtuluruz karesini alırsak. Dikkat edin arkadaşlar, buranın bir olduğunu biliyoruz. bir artı iki çarpı sinüs alfanın ve kosinüs alfanın çarpımının e, bir bölüsünün c bölü a ise kendisinin çarpımının a bölü c olduğunu biliyoruz. Yani biz buraya a bölü c yazabiliriz. Eşittir b kare bölü e, c kare diyebiliriz. Arkadaşlar burada düzenleyelim güzel bir şekilde ve cevap gelecektir. E, bir artı iki a bölü c eşittir b kare bölü c kare olacaktır. Burada e, çarpalım şununla, c artı şunu toplarsak iki a bölü c eşittir b kare bölü c kare gelecektir. Şurada ben pay ve paydayı c ile çarparsam e, paydaları eşitlemiş olurum. C ile çarpalım. Yani c kare artı iki a c bölü c kare eşittir b kare bölü c kare gelecektir. Paydalar eşit olduğundan paylar da eşit olmak zorundadır. Payların eşit olduğunu yazalım arkadaşlar hemen şuraya. Yani c kare artı iki a c eşittir b kare olmak zorunda. Buradan e, hepsini bir tarafta toplayalım. Bu tarafa atalım hepsini. B kare eksi c kare eksi iki a c eşittir sıfır eşitliğini yakalamış oluruz. Zaten cevabımız da buradan çıkmış oluyor. E seçeneği arkadaşlar. Güzel bir soru. Trigonometri ile ikinci dereceden denklemlerin harmanlanmış bir sorusu. E, bence sınava yönelik güzel bir soru çözdük. Altıncı soruya geçelim. M ve N gerçel sayılar olmak üzere ikinci dereceden denklem verilmiş. Denklemin köklerini A ve B'dir denmiş. Arkadaşlar kökler toplamını yazalım. Kökleri A ve B olan denklemin kökler toplamı eksi B bölü A'dan bulunuyor. Eksi B bölü A. Dolayısıyla eksi m geldi. Kökler çarpımını da yazalım, lazım olacaktır. Kökler çarpımı da c bölü a'dan. C'miz n sayısı, a'mız da bir olduğu için n bölü bir olacaktır. Buradan da n gelecektir sevgili arkadaşlar. Şimdi buna göre kökleri a kare b ve a b kare olan ikinci dereceden bir bilinen denklem aşağıdakilerinden hangisidir? Arkadaşlar kökleri bilinen ikinci dereceden denklemin formülünü biliyoruz. Hemen onu yazalım. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Bu kökleri bilinen e, ve kökler toplamı ve kökler çarpımı bilinen ikinci dereceden denklemin formülü. Kökler toplamı burada, kökler çarpımı burada. Dolayısıyla ben kökler toplamını ve kökler çarpımını bulmam lazım yazacağım denklemin. O zaman şuradan t'yi hesaplayalım. T eşittir e, a kare b artı a b kare. Bunu ortak çarpan parantezine alabiliriz. A B'ler ortak, A B çarpımı ortak. Birinciden A gelecektir, ikinciden de B gelecektir. Arkadaşlar dikkat ederseniz burası A B çarpımı ile A artı B'nin toplamının çarpımı geldi. Yani şu ikisinin çarpımı. Eksi M ile N'nin çarpımı. Dolayısıyla eksi M çarpı N gelecektir. Kökler çarpımını bulalım. Ee, köklerimiz A kare B. Birinci kök A kare B çarpı ikinci kökte A B kare. Bunu çarparsak arkadaşlar A küp B küp oluyor. Bunu da e, şu şekilde yazabiliriz. A çarpı B'nin üçüncü kuvveti diye yazabiliriz. Sonuçta bu buna dağılmış. Dolayısıyla ben bu şekilde düzenleyebilirim. A B çarpımını biliyorum. A B çarpımı N sayısına eşit. Dolayısıyla N üzeri üç olacaktır. Şimdi kökler toplamını ve kökler çarpımını bildiğimiz için artık denklemi yazabiliriz. X kare eksi T. Arkadaşlar bakın eksi T. Eksi eksiden dolayı artı yapıyor. M çarpı N X artı Ç eşittir sıfır diyeceğiz. Yani artı N küp eşittir sıfır olarak denklemi yazabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Cevap şıklarına bakalım, bulmaya çalışalım ve e, bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Cevabımız buradan A seçeneği geldiği kolaylıkla görülüyor. Bakın yedinci soruya geçebiliriz. Gerçel katsayılı ax kare artı bx artı c eşittir sıfır en genel haliyle verilmiş ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem için ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerle ilgili şunları bilmemiz gerekiyor. Kökler e, çakışık kökler olabilir ya da kökler reel olabilir ya da kökler e, irrasyonel olabilir ya da karmaşık sayı olabilir. Yani bir kök hem reel hem karmaşık olamaz. Dolayısıyla kökleri bir ve i olabilir şıkkının cevabı bu birincil öncül yanlıştır arkadaşlar. Bir reel bir sayı, i karmaşık bir sayı. Yani ikinci dereceden bir denklemin bir kökü reelken diğer kökü karmaşık olamaz arkadaşlar. Bunu biliyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu gitti. İkinci e, şıkka bakalım, öncüle bakalım. Kökleri bir artı i ve bir eksi i olabilir. Olabilir. En doğal hali. E, üçe bakalım. Kökleri bir artı kök iki ve bir artı kök üç olabilir. Olabilir arkadaşlar. İkisi de reel kök gelmiş. Yani deltası sıfırdan büyük gelmiştir. Bu şekilde olabilir. Bu da olur. Dolayısıyla iki ve üç olabilir. Birincisi kesinlikle olamaz arkadaşlar. Bir kök hem reel, diğer kök karmaşık olursa bu ikinci dereceden denklem için söz konusu olmayacağından birincisi yanlıştır deriz. sekizinci soruya geçelim. Bir öğrenci tablet bilgisayarına ikinci dereceden fonksiyonların grafiklerini çizen bir uygulama yüklemiştir. Uygulama şu şekilde çalışmaktadır. Öğrenci sadece fonksiyonun kuralını yazıp Enter tuşuna basmaktadır. Tamam. Eğer fonksiyonun kuralı a sıfırdan farklı ve A B C elemanı R olmak üzere ax kare artı bx artı c biçiminde değilse uygulama hata vermektedir ve error biçiminde ekran görüntüsü çıkmaktadır. Tamam. Uygulama tablet bilgisayar ekranının alt çizgisini x ekseni olarak kabul etmektedir. Arkadaşlar burada duralım. Tablet bilgisayarın alt ekranı x ekseni olarak gösteriliyorsa şu şekilde yap düşüneceğiz. Ee, ekranımız bu şekilde olsun. Bizim tablet veyahut da bilgisayar ekranımız. Alt e, çizgisi x ekseni olarak gözüküyor. Dolayısıyla buraya ben x ekseni diyebilirim. Yani şurası x ekseni olacak alt çizgisi. Buraya x ekseni dedik. Peki uygulama tablet bilgisayar ekranının sol alt köşesini orijin olarak kabul etmektedir. Arkadaşlar dolayısıyla da şuraya orijin diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Buna göre aşağıdakilerinden hangisi kesinlikle yanlıştır? Ekran görüntüsü böyle ise fx eşittir sıfır denkleminin iki farklı gerçel kökü vardır. Arkadaşlar bakın, x ekseni dediğimiz ekranın alt köşesi. X eksenini dikkat ederseniz iki farklı yerde kesiyor. Hem burada kesiyor hem burada kesiyor. Dolayısıyla iki farklı gerçel kök vardır. Deltası sıfırdan büyük gelmiştir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Peki B'ye geçelim. Ekran görüntüsü böyle ise fx eşittir sıfır denkleminin gerçel kökü yoktur. Arkadaşlar dikkat ederseniz e, ikinci dereceden denklemlerin grafikleri parabol belirtir ve parabollerin eğrileri de bu şekilde aşağıya doğru azalan bir grafiktir. Ya da e, yukarı doğru da olabilir. Burada azalan bu şekilde. Dolayısıyla x ekseni olan, yani ekranın alt kısmı olan x eksenini bu denklem grafiği iki farklı yerde kesecektir arkadaşlar. Dolayısıyla fx eşittir sıfır denkleminin gerçel kökleri vardır. Çünkü arkadaşlar reel sayı doğrusu x ekseni reel sayılardan oluşuyor. Dolayısıyla gerçel kökü yoktur şıkkı yanlış olacak. Cevabımız B seçeneği. Diğerlerine bakalım. Ekran görüntüsü böyle ise fx eşittir sıfır denkleminin iki farklı gerçel kökü vardır. Arkadaşlar bu olabilir. Zaten bunu devam ettirdiğiniz zaman bakın buradan bu şekilde geçip x eksenini, yani ekranın alt tarafını iki farklı yerde kesecek. Dolayısıyla iki farklı gerçel kökü vardır deriz. Birincisi buradan geliyor, ikincisi de buradan geliyor. X ekseni iki farklı yerde kesiyor anlamına gelir. Bu da doğru. D'ye bakalım. Ekran görüntüsü boş ise fx eşittir sıfır denkleminin çakışık iki gerçel kökü vardır. Arkadaşlar dikkat edin. Ekranımız belli bir bölgeyi çekiyor. Yani bakın arkadaşlar şu şekilde orijin burası, burası da x eksenimiz. Dolayısıyla bu şekilde şu alanı sadece gösteriyor. Belki de ekranın göstermediği bir yerde e, grafiğimiz şu şekilde olabilir. Bakın bu sol kısımda bu, bu şekilde olabilir, şu şekilde olabilir, şu şekilde olabilir, bu tarafta olabilir, bu tarafta olabilir. Dolayısıyla ekran görüntüsü boş ise fx eşittir sıfır denkleminin çakışık iki gerçel kökü vardır. Nereden gelebilir? Mesela çakışık iki kök demek x eksenine teğet demektir. Yani şurada olabilir arkadaşlar, değil mi? Ya da bunu uzattığımız zaman burada x eksenine teğet olmuş olabilir. Burada olmuş olabilir. Dolayısıyla bu olabilir. Yani ekran boş gözükebilir. Dolayısıyla bunun için yanlış diyemeyiz. Doğru olabilir arkadaşlar. E seçeneğine bakalım. Böyle bir ekran görüntüsünün elde edilmesi mümkün değildir. Evet arkadaşlar, gerçekten de mümkün değildir. Dikkat ederseniz parabol grafiklerinde bu şekilde bir grafik elde edemeyiz. Yani ikinci dereceden ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. İkinci dereceden denklemlerin grafikleri bu şekilde olmaz arkadaşlar. Bakın bu şekilde uzattığımız zaman bu bu şekilde devam ediyor. Bunu bu şekilde uzattığımız zaman da bu şekilde devam ediyor. Bakın burada kesiyor ya da kesmiyor, fark etmez. Bu şekilde devam ediyor. Parabollerin grafikleri şu şekilde U olabilir ya da N olabilir. Bu şekilde bir grafik söz konusu değildir. Dolayısıyla bunun da yanlış olduğu söylenemez.
Cevabımız arkadaşlar B olduğu açıktır. Cevabımızı B olarak işaretleyelim ve bu testi de bu şekilde bitirmiş olalım. Arkadaşlar bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.